Selamlar. Duyulmadıysa bir daha selamlar. <laughs> Konumuz arkadaşımın diyeti. Ee, çok sık karşılaştığımız bir durum. Genelde diyetisyene giden kişilere biraz böyle garip bakılırdı eskiden. Artık şimdi toplum biraz daha tabii bilinçli. Onun için biraz daha e, normal gelmeye başladı. Eskiden söylenen hep şeydi işte şu. E, yağı, tuzu, hamuru kes, şekeri de kes. Bak ne güzel zayıflıyorsun. E, tabii papaz her zaman pilav yemiyor ama öyle olmuyor iş. Yani insanların kişisel özellikleri var, kişisel sağlık durumları var. Ee, doğal olarak <laughs> bunları keserek siz kilo verirsiniz. En büyük yapılan hatalardan bir tanesi, verseniz bile doğru kilo verecek misiniz? Her şeyin doğru olması gerekiyor. Ayrıca siz tekrar eski alışkanlıklarınıza döndüğünüzde tekrar kilo alacaksınız. Yani bu öyle hayatınız boyunca sevdiğiniz şeylerden mahrum kalmak demek değil diyet. Ee, daha önce de söyledim, hep söylüyorum. Diyet sağlıklı beslenmedir. Sağlıklı beslenerek sürdürülen, sürdürülebilir bir beslenme programıyla e, olması gereken bir yaşam biçimidir aslında. Arkadaşımın diyeti demiştim değil mi? Şimdi bunu çok yaşıyorum. Bana geliyor bir hasta, kronik bir takım rahatsızlıkları var. Doğal olarak bazı besinleri hiç tüketmemesi gerekiyor. Bazı besinleri daha sık tüketmesi gerekiyor. Listesini alıyor. Ee, sonra kilo veriyor. Sağlık değerleri tekrar düzeliyor. Fakat bu arada e, çevresinde durumu görenler, "Aa, sen çok zayıfladın." İlk önce genelde toplum zaten şudur. Hasta mısın? Zayıflamışsın, çok erimişsin, incelmişsin, süzülmüşsün. Hayır, ben sağlıklı besleniyorum der kişi. Ha tamam. Ne yapıyorsun sağlıklı beslenirken? Diyetisyene gidiyorum. Ee, tamam o zaman hadi bana diyet listeni ver, ben de zayıflayayım. Ya da benim işte eşim kilolu, o da zayıflasın. Çocuğum kilolu, o da zayıflasın. Annem, teyzem, neyse liste uzar. Aslında kendisidir belki de ama söylemez <laughs> genelde. Ee, doğal olarak böyle bir kültür var maalesef. Arkadaşlar, diyet kişiye özeldir. Ben buraya gelen kişinin deri altı yağ kalınlığını ölçüyorum. Mide kapasitesini hesaplıyorum. Buna göre oluşturduğum bir sistem var. Tamamen bilimsel çalışıyorum. Kişinin kronik tablosuna göre, yaşam koşullarına göre, psikolojik durumuna göre hatta. Bütün bunlar onun beslenme programında bir etken. Ve yaptığım liste onun hayatı boyunca sürdürülebilir olacak bir liste olmalı. Uzun bir garip bir cümle oldu. Neyse, anladınız siz. Doğal olarak arkadaşımın listesi olayı bana çok saçma geliyor. Hani bunu belki on yaşında, on iki yaşında bir çocuk yapsa belki biraz bilinçsiz falan henüz bilmiyor diyoruz ama biz diyetisyenler bunu sürekli söylüyoruz. Diyet kişiye özeldir.
Diyeti diyetisyen yazar, kişiye özeldir. Lütfen listenizi öncelikle bir diyetisyenden almanız gerektiğini asla unutmayın. Çok zayıflamış bir diyetisyen eşliğinde zayıflamış bir internet fenomeni. Onun hayatı çok daha farklıdır. Onun yaşam koşulları farklıdır. Ya da işte e, zayıflayın, şu ilaçla zayıflayın, bu e, çayla zayıflayın. Bunlar da çok tehlikelidir. Lütfen, lütfen bilinçli davranalım. Eğer gerçekten kilo probleminiz varsa, ki obezite bir hastalıktır, evet siz hastasınız demektir bu. Kilo probleminiz varsa, sağlık problemleriniz varsa ve başaramıyorsanız bu işi kendiniz, belki çok ciddi bir diyetisyeni takip ediyorsunuz, onun önerilerini uyguluyorsunuz ama yine de başaramıyorsunuz. Bu durumda mutlaka profesyonel destek almanız gerekli ve diyet size özel yazılmalı. Asla matbu değil, hazır bir liste değil, arkadaşınızın listesi değil. Diyeti diyetisyen yazarken, yani ben öyle yapıyorum ve bütün meslektaşlarım da öyle yapıyordur eminim. Kişinin her koşulunu öğrenip her durumunu dikkate alarak biz programı hazırlıyoruz. Sonuçta portakallı Pekin ördeği yazmıyoruz. Ya da işte çok e, abuk subuk değişik şeyler, reklamında da değilim ben bu işin açıkçası. Ha, çok rahat yazabilirim, işte size doldurabilirim kinoaları, e, Hindistan cevizleri, sütünü, yağını bilmem nesini ki çok tehlikeli gibi gibi gibi. E, birçok işte asortik e, dediğiniz ya da sosyetik dediğiniz şeyler de dolu, dolu olabilir listenizde ama e, bunlar da kesinlikle doğru değil. Bunlara da asla prim vermiyorum ben. Lütfen siz de bilinçli davranın ve arkadaşınızın listesinden uzak durun. Kendi listenizi profesyonel bir destekle oluşturun. Herkese sevgiler.